Angelo?
Angelo! Angelo!
Ve motor.
Ha!
Ah!
Kızıl Erik, Viking kraliçesini bırak. Ha! Yoksa Valhalla'yı boylarsın. Ha!
No!
Ha!
Oh! Oh!
Kurtarılmaya ihtiyacım yok. Au! Al şunu.
Ve kestik.
Oh. <laughs> Beni değil Peter. Kesmek demek çekimin sonu demektir.
Tanrım, çekimler harika görünüyor. Özel efektler programını indirmiştim. Yağmuru ve çamuru sonra ekleyeceğim.
Müzik için de bu müthiş Slobber şarkısını seçtim.
Çocuklar, bu filme çok emek harcıyorsunuz. Hepinizi böyle azimli görmek ne kadar güzel.
Biliyorum. Bay Food'un tarihi diriltin ödevlerinden bu kadar etkilendiğimize inanamıyorum. <laughs> İşimiz bittiğinde buna bayılacak.
Nefret ettim, asla göstermem, asla kabul edilemez.
İşte bu harika.
Ama buna bir hafta harcadık ve o şeyler gerçekten oldu.
Vikingler hiç pes etmedi, biz de etmeyeceğiz. Filmimiz tüm görkemiyle izlenecek. Yönetmenin seçimi.
Ah, Wood gerçekten sinir bozucu biri.
Bu tarih projesi notumuzun yüzde otuzunu etkileyecek. Yani eğer kalırsam ortalama notum C'ye düşecek çocuklar. Ben C alamam.
Sakin ol Sher. Neyi değiştirmemiz gerektiğini öğrenirsek Food filmi izletecek.
Ama nesini sevmediğini bile bilmiyoruz. Anlamadım. Neden not almadı ki?
Evet, galiba sormamız gerekecek. Öğretmenler okul dışında öğrencilerle görülmek istemez. Bize bilgi vermesini sağlamak için Food'u köşeye sıkıştıracağız.
Hmm. Hı?
Au! Mükemmel, sabit konumda. Gidelim. <clears throat>
Hmm. Öğrencilerimi sınıf dışında görmek muhteşem.
Evet, size rastlamamız ne büyük tesadüf. Ee, Bay Food, filmimizin neden kabul edilemez olduğunu merak ediyorduk. Yani birkaç değişiklik yapsak yarın izletir misiniz?
Oh. Değişiklik mi? Oldukça belirgin olmalılar.
Bizi deneyin.
Bir bakalım. Müzik yüksek ve rahatsız ediciydi. Şiddet o dönemde yaygın olsa da filmi ele geçirmiş. Ve kraliçe ile cüce arasındaki aşk hikayede çok gereksiz olmuş ve inandırıcı değil. Sonu da çok basitti. Oh, saat ne çabuk geçmiş. Wellington'ı beslemem gerekiyor.
Vay canına. Filmi hiç anlamamış.
Bir bakalım, müzik, dövüş, aşk hikayesi ve sonu olmadan aa, tanrım, geriye sadece <laughs> jenerik kalıyor.
Eh, bu işe yaramadı. Filmimiz olduğu gibi göstermemiz gerekecek. Strateji iki. Food'u etkile. Saygı duyduğu, hayran olduğu birinden filmin harika olduğunu duymalı. Tabii ki zaafı olduğu birinden. Hadi kardeşlerim, Viking kraliçesini vatanımız İzlanda'ya götürelim.
Muhteşem, muhteşem. Eşit parçalar, e, yaratıcı, hayali, zekice ve bilgilendirici.
Aa, bu çok kötü.
Öyle mi?
Onu yanımıza çekme zamanı geldi. Şey, bakın, Bay Food sizinle pek aynı fikirde değil ama.
Ve bunu diğer projelerle birlikte sınıfta göstermedi.
Sanırım bizi de bırakacak.
Aman tanrım, bu hiç adil değil. Bakalım Owen J. Food hakkında ne yapabilirim?
O gürültülü berbat filmi gerçekten göstermem gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Sandığımdan daha farklıymışsınız Bayan Perla.
Aa, gerçekten bu kadar kızmaya gerek yok.
Kızgın değilim. Rahatsızım. O film beni rahatsız etti. O çocuklar benimle dalga geçiyor.
Yetişkinler karşı çıkılmayı sevmez. Daha da inatçı olurlar.
O film sınıfımda asla izletilmeyecek.
Hey, haberi duydun mu? Food Angelo'nun filmini yasaklamış. İmkansız.
Dostum, kan gövdeyi götürüyormuş.
Angelo'nun filmi çok şiddetliymiş. İşte böyle.
İzlemek için sabırsızlanıyorum.
Harika diyorlar.
Duyduğuma göre müthişmiş.
Film ateş püskürten ejderhalar ve de... Aa, bunu zaten biliyorsundur.
Harika fikir Angelo. Herkese film hakkında konuşturarak Bay Food'a baskı yapıyorsun.
Aslında herkesin böyle heveslenmesinde payım yok. <laughs> Food'un koca ağzı filmin reklamını yaptı.
Sessiz olun. Film hakkında bir şey duymak istemiyorum. Şimdi kitaplarınızın yüz yirmi dördüncü sayfasını açın.
Bence herkese istediğini verme zamanı geldi.
Buna emin misin Angelo? Bütün iyi kısımları çıkarıyoruz.
Sen bilirsin Şör. C almak istiyorsan o başka.
Ah! Not için olduğunu bilsem bile emeğimizi mahvetmenize seyirci kalamam asla. Çocuklar, adam tarih öğretmeni. Yazar veya yönetmen değil. O iyi filmden anlamaz ki. Her akşam görse bile.
Evet, dikkatlice düşünüp sorguladıktan sonra yapımcıların düzeltmeleri sayesinde şimdi karşınızda Kızıl Erik'in ikinci versiyonu.
Aa, mükemmel. Üçünüze de tam not. Önerdiğim değişikliklerle çok iyi olmuş, öyle değil mi çocuklar?
Aa, berbat. Büyük bir hayal kırıklığı.
Boşuna abartmışlar.
Bugün okuldan kaçmamı engellediğiniz için.
O yumruğunu tut. Yönetmenin seçimini izlemek ister misin? Food'un izletmeyi reddettiği yasaklı versiyon.
İmzamı ister misin? Filmde oyuncuyum.
Gerçek galaya geldiğiniz için teşekkürler. Ve şimdi karşınızda asıl film Kızıl Erik. Hadi kardeşlerim, Viking kraliçesini vatanımız İzlanda'ya götürelim.
Oo, iyi. Yaşasın.
Çok saçmaydı. Ateş püsküren ejderhalar neredeydi? Ayrıca sonu da çok basitti.
Mükemmel biten, mükemmel bir plan.